Ankara gerçekten AVM şehri mi? Kaç AVM var? Neden bu kadar çok? Merhaba arkadaşlar. Bugün Ankara'da herkesin merak ettiği bir soruyu cevaplıyoruz. Ankara gerçekten AVM şehri mi? Peki şehirde kaç tane AVM var? Ve neden bu kadar çok? Hadi birlikte bakalım. Öncelikle 2025 verilerine göre Ankara'da tam 43 tane AVM bulunuyor. Evet, doğru duydunuz, 43. Bu sayı Ankara'yı Türkiye'de İstanbul'dan sonra en çok AVM'ye sahip ikinci şehir yapıyor. İstanbul'da ise tam 133 AVM var. Peki bu AVM'ler nerelerde yoğunlaşmış? Genellikle Çankaya, Yenimahalle ve Keçiören gibi ilçelerde yoğunluk oldukça fazla. Şehrin kalbi diyebileceğimiz Çankaya'da pek çok büyük ve lüks AVM yer alıyor. Mesela Ankamall, 120 bin metrekare kiralanabilir alanıyla Ankara'nın en büyük alışveriş merkezi. 300'den fazla mağazası ve 6000 araçlık otopark kapasitesiyle gerçekten devasa. Ama neden bu kadar çok AVM var Ankara'da? Bunun birkaç nedeni var. Birincisi, Ankara büyük ve kalabalık bir şehir. Nüfusu hızla artıyor ve şehirleşme çok hızlı ilerliyor. İkincisi, Ankara'da özellikle kış aylarında açık havada vakit geçirmek zor olduğundan insanlar kapalı, konforlu alanlara, yani AVM'lere yöneliyor. Ayrıca ekonomik hareketlilik ve alışveriş alışkanlıklarının değişmesi de AVM yatırımlarını artırıyor. Peki bu kadar AVM'nin şehir yaşamına etkisi ne? Tabii ki AVM'ler insanlara alışveriş ve sosyal alanlar sunuyor, rahat ve güvenli ortamlar sağlıyor. Ama diğer yandan yerel küçük esnafı zor durumda bırakıyor ve trafik gibi şehir sorunlarını artırabiliyor. Sonuç olarak Ankara gerçekten büyük bir AVM şehri ve bu durum hem avantajlar hem de dezavantajlar getiriyor. Sizce Ankara'nın AVM bolluğu şehir hayatını nasıl etkiliyor? Yorumlarda görüşlerinizi bekliyorum. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.